Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bildiğiniz üzere Ramazan'da olduğumuz için Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Hazırsak hemen malzemelerle başlayalım. Malzemelerimiz: 1 yemek kaşığı mayam var. 1 yemek kaşığı toz şekerim var. 1 su bardağı ılık sütüm var. 1 su bardağı ılık suyum var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir tane yumurtanın sarısı üzeri için, kalan akını içerisi için kullanacağız. Bir tatlı kaşığı tuzum var. 4 su bardağı unum var. Üzerisi için ben çörek otu kullanmayacağım. Sadece susam ekleyeceğim. Hadi hemen yapılış aşamasına geçelim. Öncelik olarak ellerimi güzelce yıkadım ve karıştırma kabını aldım. İçerisine mayamı, şöyle köşeye toz şekerimi. Şimdi karıştırma kabımıza mayamızı ve toz şekerimizi aldık. Tuzumuzu aynı anda ilave etmiyoruz ki hem tuz hem şekeri koyarsak mayamız kesilebilir. Şimdi ılıttığım sütüm ve suyumu ılıttım, yalnız çok öyle kaynar değil, ılık. İçine ekliyorum. Yumurta beyazımı da ilave ediyorum. Sıvı yağımı da ilave ediyorum.
Bütün sıvı malzemeleri koydum.
Bütün sıvıları ekledim. Sadece burada bunu biraz karıştırdıktan sonra tuzum ve unum kalıyor. Biraz karıştırıyorum. Bunu biraz karıştırdım. Mayam artık şekerimle beraber yedi. O sırada tuzumu ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra sadece unum kalıyor. Unumu da bir anda dökmeyeceğim. Eleyerek yavaş yavaş kıvamına bakarak ilave edeceğim. Şimdi yine biraz karıştırıyorum. Bütün sıvılarımı güzelce cumburlop karıştırdım. Görüyorsunuz. Hepsi birbiriyle özleşti. Homojen bir kıvam elde ettik. Şimdi burada benim manidar eleğim mavi mavi böyle.
En sevdiğim renk.
Unumu hafif yavaş yavaş eleyerek kıvam verdireceğim. Evet, şimdi ilk parti unumuzu dökmüştük, yedirmiştik. İkinci unumu döküyorum. Şimdi bunu da güzelce yediriyorum.
Evet, ekmeğimiz hazır. <laughs> Tabii ki şaka.
Yapma yok.
<laughs> Ne olur ne olmaz söyleyeyim.
Belli bir süre sonra artık çırpma telim bana yardımcı olmayacak. O yüzden
manidar.
Ellerimle yoğuracağım.
Handmade.
Aynen. Hazır mıyız? Bir şey diyeyim mi?
Çok güzel maya kokuyor.
Şu an bile mükemmel koktu. O mayanın kokusu.
Aktifleşmiş ki demek ki. Kokusuna bak.
Hamurumuz hazır. Ben bunu oda ısısında streçleyip üstünü örtüp yarım saat mayalandırmaya bırakacağım.
Hamurum.
Yarım saat sonra ne diyoruz Gizem? Görüşürüz. Evet, yarım saat mayalandırdığımız hamurumuz hazır. Şimdi açıyoruz. Havasını alacağız. Yine ekmekte yaptığımız gibi. Çok şükür güzel mayalanmış. Şimdi havasını alalım. Şimdi ekmeğimizin havasını alıyoruz. Bu aşamada elinizi biraz ekmekte yaptığımız gibi yağlayabilirsiniz. Maşallah. Canım benim. Çok şükür Allah'ım. Güzel mayalanmış. Çok da güzel kokuyor. Böyle yollayayım da koklayıverin bari. <laughs> Tamam. Havasını da aldık. Herkesin alabileceğim gibi.
<laughs> Gerekli mercilere mesaj ulaştı.
Şimdi bunu şöyle ikiye böleceğim. İkiye bölüp yine tepside 15 dakika mayalandıracağım. Tepsi mayası vereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere fırınlardan aldığımız bildiğiniz ekmek hamuru elde ettik. Kendimiz yaptık. Şimdi bunu yuvarlayıp tepsime alıyorum. Şimdi böyle tepsimde yuvarlak bir şekil elde ediyorum. Yine üstünü güzel bir örtüyle kapatıyorum. 15 dakika tepsi mayası yapıyorum. 15 dakika daha mayalandırıyorum. Bir tariften yine 2 tane ramazan pidesi elde edeceğiz. Bunu da aynı şekilde 15 dakika mayalandırmaya bırakıyorum. 15 dakika sonra görüşürüz. Şimdi 15 dakika daha mayalandırdığımız pidelerimizi hafif elimi ıslatarak şöyle iz vermeye başlıyorum. Birden şekil almaya başladılar çok şükür. Burada bir tane yumurtamın sarısı vardı. Onu üzerine her yere gelecek şekilde sürüp susamını da atıp sonra fırına veriyoruz. Ben çörek otu atmayacağım. Sadece susam atıyorum.
Bir de var mı?
180 derecede yaklaşık 25-30 dakika arası sizin fırınınıza göre her zaman söylüyorum değişiklik gösterebilir. Zaten üzeri kızarınca anlayacağız ki pişmiştir. Bu ponçkellalarımızı çok dikkatli olaraktan temkinli bir şekilde şimdi fırına veriyoruz. O zaman 20 dakika sonra, yarım saat sonra görüşmek üzere. Canımlar, çok şükür Ramazan pidelerimiz de oldu. Biz bir tariften 2 tanelik yaptık. 2 tane çıkarttık yine. Bereketli oldu. Şu an çok sıcak.
Fırından yeni aldım.
Evet. Gözüküyor değil mi üstü falan? Öbürü de burada zaten. Onu göstereyim. Çünkü onda yanıyorum. Bunu önce çıkarttım. Evet canlar, şimdi bir tane koparayım. Kesmeyeceğim. Şöyle doğal. İçinin ipeksi yapısı görüyorsunuz. Sıcacık. Allah. Sahur için hazır. Şu an gece tabii ki. İçi puf puf. Dışı da böyle. Puflu gözüküyor. Kokusu mükemmel. Keşke yollayabilsem şöyle.
Pişerken bile çok güzel kokuyor.
Bak. Evet, şimdi bir de tadına ve iç dokusuna bakalım. Gözüküyor mu yumuşaklığı? Çok tatlı. Allah'ıma çok şükür. Hazırdan daha perfect. Şimdi puf puf. Yumuşacık, ben hiç soğutmadan gidiyorum. Siz de hemen o sırada aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere.